Ben de Hayvan Hakları Federasyonu Başkanıyım. Türkiye çapında üç yüze yakın şehire gitmiş, bizzat çalışmış bir insanım.
Lütfen,
Lütfen bana söz verin. İkinci sınıf muamelesi yapmayın. Siz genel başkanının gittiği gecekonduda yere oturarak tevazu gösterdiği bir partinin mensubusunuz.
lütfen
Lütfen vatandaşa saygı duyun. Ve e, milletvekilleri birinci sınıf, biz ikinci sınıf değiliz efendim.
Nesrin Hanım, istirham ettiğim şey, böyle bir usulümüz yok. Müsaade eder misiniz?
Biz ikinci sınıf değiliz efendim. Bizi azarlamayacaksınız konuşurken.
Böyle bir usulümüz yok lütfen.
Bizi azarlamayacaksınız, aşağılamayacaksınız. Baroyu aşağıladınız, veterinerleri aşağıladınız, bizi aşağıladınız. Biz aşağılanmayı hak etmiyoruz.
Nesrin Hanım.
Buradaki bütün arkadaşlar çalışan, ekmek parası kazanmak zorunda olan insanlar ve bugün buradalar.
Ama bakın,
Ben sizden sadece buna bir takdir bekliyorum.
müsaade eder misiniz?
İhale istemiyoruz, iş istemiyoruz. Kendimize özel bir şey istemiyoruz efendim. Lütfen bize öteberi muamelesi yapmayın. Bize ikinci sınıf muamelesi yapmayın.
Burada lütfen insanlara hakaret etme hakkınız yok. Lütfen bunu.
Lütfen, lütfen ikinci sınıf muamelesi yapmayın.
Siz de lütfen. Müsaade eder misiniz? Hayır.
Azarlamayın. Bizi azarlamayın.
Kusura bakmayın. Burada az evvel muhalefete müsaade eder misiniz?
Katliam kararı çıkıyor. Arkadaşlar hayvanların toplanması gelecek bundan sonra. Milletvekillerim, size yalvarıyorum. Bu karar altı ay sokaklar boş kalacak.
Arkadaşlar toplantıya ara verilmiştir.
Sayın vekilim.
Müsaade eder toplantıya ara verilmiş, kapatılmıştır.
Evet.
Böyle bir şey yok.
altı ay boş kalacak sokaklar, sonra tekrar dolacak.
Kusura bakmayın.
Bize ikinci sınıf bunu kabul et. S T K'ların fikri alınacak. S T K'lar sizin köleleriniz değil. İkinci sınıf vatandaş değil. Aşağılayamazsınız S T K'ları.
Arkadaşlar istirham ettiğim bir şey var.
Sizin başbakanınız yerde minder oturacak kadar mütevazi bir insan.
Müsaade eder misiniz?
Onun ahlakıyla ahlaklanın.
Bu arkadaşlar sizlerin talep ettiğiniz
Azarlamayacaksınız bizi. Azarlanmak için gelmedik biz buraya. Sayın vekillerim, için susuyorsunuz? Azarlanmak için gelmedik. İkinci sınıf vatandaşlar değiliz biz.
Arkadaşlar.
Azarlamayacaksınız bizi. Bizi dinleyeceksiniz. Bizim partimizin ilkesi bu. Bizim partimizin ilkesi bu. Bizi dinleyeceksiniz. Bizi dinleyeceksiniz. Bize ikinci sınıf vatandaş muamelesi yapmayacaksınız.
Bütün e, hassasiyetleri dikkate aldık. Yasada birçok noktayı belki herkesin ortak mutabakatı sağlayacağı şekilde çözdük. En son gelip deney hayvanlarıyla ilgili bu maddenin hep sizin de söylediğiniz gibi, bizim de söylediğimiz gibi bu yasada olmaması gerekiyor. Koyalım önergeyle ya şey. Ya koyalım ya, biz de imzalayalım. Sokak hayvanları e, deneylerde kullanılmasın.